Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Kaan'la ne oynuyoruz Kaan?
RaceClicker.
Evet arkadaşlar, bas bas.
Arkadaşlar şu an pro olamadık.
Daha ilk kez oynuyoruz arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla.
Ben 116 sen.
Ben... Dur birazdan söylüyorum.
Dur. Ben basamadım.
Ben 66.
Ben fazla, ben oynamıştım bir kere.
Bak Kaan oynamış arkadaşlar. Ben hiç oynamadım.
Emir zaten ben bir tane bile pet alamadım, neyin havasını yapıyorsan.
Ben çok hızlıyım. Bitirdim. Koş koş koş. Hızlan Emir.
Koşsana.
Hızlan Emir tıkı. Hızlan Emir tıkı.
Ya bir tane winch verdi, daha 25 tane winch lazım.
Ben daha bir tane wins bile alamadım ya. Koş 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 koş. Bir tane wins oldum ben.
Ben 2'ye gidiyorum Emir. Ben başlayamadım. Basmayı unuttum olsa.
Evet arkadaşlar. Kaan bu videoya kaç like gelsin sence?
Ya bir 10 like atın herkes. Bütün YouTuber'lar çekiyor. Çok güzel görüntülenmeler geliyor. Çok güzel like'lar geliyor değil mi Emir Takı?
Evet. Kaan bu arada sen bana niye sürekli Emir Tıkı diyorsun?
Ne bileyim Emir Takı.
Ben o zaman sana Canpro 23 diyeyim.
Emir Takı hep. Aa Emir Takı senin şeyin gözüktü.
Neyim?
Orada. Bak arkadaşlar görür. Arkadaşlar en altta solda görünüyor, orada bir hayvan var. O Emir Takı'nın hayvanı. Ya hayvanı, sen hayvanı ya.
<laughs> Yani arkadaşlar sırtımdakinden bahsediyor.
Evet.
Sırtımdaki benim.
Sındaki görünüyor orada var.
Gördüm. Yani.
Ben daha 2 üçüncüye gelemedim. 3'e gelemedim arkadaşlar.
Kaan bu arada ben senin daha az önce bitirdiğin yerdeyim. Kırmızı yerdeydim ben. Ben 2000 alamadım daha ya sen.
Ben alalı çok oldu. Öldüm.
Ben de alamadım ya.
Benim 2 wins'im var.
Ben 1000.
25 5 wins. Emir 5 wins'e bir tane açabiliyoruz. 5 wins açarsak olur, tamam mı?
Hı. Tıklayın tıklayın. Aa, daha tıklama süreci yokmuş. Biraz bekleyelim.
Adamlar baksana Emir ya.
Evet.
1.K 9K.
Kaan senin 111, benim 60. Benim 60.
Emir sen daha yeni girdin.
60 benim.
Ben de daha yeni girince 36 yapmıştım.
O tıkla tıkla tıkla.
Ben aynı yapacağım.
Klik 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 klik. Tıkla tıkla. Tıkla. Ben
113 yapabildim ben bu sefer.
Ben 73 yapabildim. Arkadaşlar biz herkesten geride kaldık.
Ben seni göremiyorum Emir Tıkı.
Arkadaşlar bir tane orada benim hayvanım var sırtımdaki gözüküyor.
Nerede gözüküyor Emir?
Gördüm az önce kayboldu.
1'e geldim bile ben.
Ben daha 1'e ulaşamadım.
2'yi ve 3'ü alırsam benim 3 var. 2'yi ve 3'ü alırsam 2 tane daha alırsam oluyor. Ben 5 tane wins'li açacağım. Pro alacağım. Tabii ben pro olmuyor. Adamlar 1 milyonlu açıyor.
Evet arkadaşlar bu videoya tam 15 like.
Çok atarlar Emir.
<laughs>
Atarlarsa ben Kaan adım değil.
Ne diyeyim?
Benim adım Jan Pro 23 değil. Bu hesapta Jan Pro yapacağım.
Evet arkadaşlar
Bu hesabı sileceğim hatta.
Evet arkadaşlar Kaan'ı duydunuz. <laughs>
Şaka şaka. Bu hesabı silmem.
Ama bence adam arkadaşlar ben size güveniyorum, atarsınız.
Sakın atmayın arkadaşlar. Sakın.
Atın atın arkadaşlar, atın atın.
Sakın.
Atın atın arkadaşlar, atın.
Ben 2'ye vardım Emir. 4 oldu benim wins'im.
Atın atın arkadaşlar, atın ya. Ah, ben
Adamlar bitiriyor biz. Aa ne güzel yerde <laughs> istiyoruz.
2 winsim sen.
Ben 2 wins'i geçeli 100 yıl oldu Emir.
Erkan çok güzel oldu.
10 dakika, 10 saniye, 20 saniye oldu yani. Ben wins 4'üm Emir, bir wins daha alırsam
Arkadaşlar yaz tatili bitiyor.
bitmesin. Bitsin bitsin.
Yok bitmesin bitmesin.
Bitsin.
Bitmesin.
Emir tık dediği için bitsin.
Haydi bitmesin.
Aa!
O.
Adam arkamdan. Ya Emir bir tane daha wins'im olsa ben alabiliyorum.
Benim 3 winsim ihtiyacım var. Evet arkadaşlar bekleyelim. Hızlıca geçiyor. Ya biz çok yavaşız. Baksana Kaan diğerlerine.
Bak benim wins'im 4. Senden daha pro.
Çünkü sen önceden oynamışsın.
Oynamadım Emir. Bir kere bile wins kazanmadım. 0 wins'im vardı. Zaten o zaman 1-2 yaptım hızımı.
Tıkladın mı peki?
O zaman 11 falan tıklayamıyordum bile. O kadar yani. 2-2 tıklıyorum sen.
Ben de 2.
2-2 mi? Bakayım. 1-1 Emir. 1. Ben artı 2 veriyor bana. Sana artı 1 veriyor.
Aa.
Oho Emir oho. Ben 191 hızım oldu Emir.
Ben 80. Ben 84.
Adamları gördüm, bazı adamları ama öbürlerini görmedim.
Emir Wins 1'e geçiyorum. Wins 1'e.
Ne ala ben daha. Baksana bana. Tabii bakarsan.
Emir ben Wins 1'e geldim bile. Wins 5 oldum.
Ben sarı bölümdeyim o.
Wins'lerim Emir düşünce çok kötü olacak. Niye?
Niye?
Daha az şey verecek. Sen açmayacaksın tabii sonra bunu yaptıktan sonra.
Ben daha yeni bir wins oldum.
Ne ara?
Şimdi.
Emir kaç Wins'in var senin?
Şimdi oradan 2 geldi. 3 wins'im oldu.
Oo, benim 6. 3'e de girirsem 7 olur. 7 olursa açsam yine yumurtayı. 5 winsli. Bilmiyorum. Ben Wins'e 2 ulaşalı bayağı oldu. Bir dakikada filan. Bir dakika 06 saniye.
Kaan sen neredesin burada? Sen neredesin aşağıda?
3'e gidiyorum Emir 3'e.
Ha.
Aşağıda gözükmüyor galiba ben.
Hiç aşağıda gözükmüyorsun.
10 olsa gözükürdüm. Sen gözüküyorsun. Gördün mü kendini aşağıda? Bak.
Gördüm. Ben daha 2 wins olmama var.
Adam beni geçti. 3 wins'e vardım galiba Emir ben.
Aa,
Ben mor bölgeye geldim. Mor bölge. Mor.
gözüküyor musun?
Niye gözükmüyorum mor mu?
Ben görüyorum kendimi şu an.
Mor bölge.
Sen görüyor musun beni? Nasıl göremiyorsun?
Ha gördüm gördüm. Ben kendim gözüküyorum.
Ben daha 2 yeni wins oldum. Ben 2 wins oldum.
Oo Emir ben 7 wins oldum.
Ne?
7 wins oldum.
Ne hala 7?
Şeye geçtim. Beşliğe girdim. Öldüm.
Ah ben öldüm. Yine çok yavaşım ya.
Emir ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Open, open, open. Emir bir tane video aç, yumurta açtım.
Tamam. Ne çıktı?
Emir epik çıktı tekte. Çok güzel hız veriyordur inşallah.
Ama ben. Senin şansına.
325 hız. Artık Emir uçuyorum. Emir ne oluyor? Emir görüyor musun beni? Emir çok güzel. Ve adam Emir bir tane adam var söyleyeyim mi? Adam 2 yıl adam bütün şeyini harcıyor tamam mı? Bu şey güzel pet çıkarabilmek için. Ben tekte epik çıkardım. Bu ne? Kansans arkadaşlar. Kansasını istiyorsanız abone ve like.
Evet. Talha Emir Pro kanalına ve Pro Stars Kaan Pro. K şansı, Emir şansı hiç güzel değildir.
Uy ben 156 oldum, bayağı hızlı.
Ben 423'üm.
Tabi sana senin şansına tek de pek çıktı. Keşke bende de öyle olsaydı. Hiçbir oyunda bende olmadı. Sen.
Oh, Wins 3 oldu bile Emir şu an.
Ben daha bir olamadım ya.
Wins'e 1'e Emir gireli benim 100 oldu. 100 saniye. Bayağıdır girdim Emir. Ben daha şuraya bastığımdan birkaç saniye sonra Wins 2, Wins 2'ye giriyorum. Wins 2'ye girdim.
Arkadaşlar şu anda aşağıda beni görüyorsunuz. Oradayım.
Arkadaşlar ben epiyim. Kaan Sans arkadaşlar. Kaan Sans için abone, like, yorum.
Evet. Atmayı unutmayın. Emir şansı istiyorsun. Arkadaşlar Emir şansı istiyorsanız yani bir şey yapmanıza gerek yok. Emir şansı hiç güzel değildir. Kaç şansı istiyorsunuz abone ve like ve yorum atmayı unutmayın değil mi Kaan?
Emir Wins 3'e girdim 1 dakika 10 saniye. Daha var. Ben Wins 25'e Wins 10'a falan gelirim.
Arkadaşlar beni aşağıda çok göremiyorsunuz.
Ben görüyorum. Arkadaşlar bakın. Emir görüyor musun beni?
<laughs> Gördüm seni.
Bak bak bak.
Gördüm seni.
Koşuyorum, görüyor musun? İlerlemiyor zannediyorum. Bak ilerliyorum şu an. Ben basamadım.
İyiyim.
423'e çıktım. Çok kötü.
Ben bayağı bir hızlandım. İyiyim ben. Beni şu anda göremiyorsunuz arkadaşlar. Kaan sen gördün mü Kancık'ı?
Benim önüme adam çıktı. Adam gelmedi daha. Adam geçti beni. Çok hızlı gidiyor adam çünkü.
Evet arkadaşlar. Kaan bu videoya kaç like ve kaç yorum?
Bir like gelsin. Bir like bile gelemiyoruz.
Hayır.
Bir 10 like gelsin.
Bir like geliyor. Bir like geliyor. İki like de geliyor.
Onu da kendimiz alıyoruz herhalde.
Ha? <laughs>
Herhalde o bir like iki like kendimiz atıyoruz.
Evet.
Ben Wins 4'e girdim. Wins 7 mi oldu Emir?
Kaan orada sen beni... Kaan sen en çok kendi kanalını mı izliyorsun benimkisini mi?
Seninkini izliyorum benim. Ben kanalı zaten sildim.
Neden ki ya? Keşke silmeseydim.
Arkadaşlar bak gözüküyor altta. Altta bak gözüküyor.
Ben mi? Senmiş.
Bak ben.
Aa ben öldüm.
Ben de öldüm. Emir ben bir tane daha yumurta açabiliyorum. Şaka maka.
Ben de yumurta atacağım. Ben yumurta açabiliyorum. Ben 6000'sim.
Aha epik çıkar inşallah diyoruz.
Open the bir
Emir role çıktı şimdi. <laughs>
Ben de Flame çıktı.
Ne? Common mı?
Çıktı ben.
Common değil mi? Doğru söyle, common değil mi?
Evet. Equip'i.
Emir tabanızım benim 584.
Allah 215 oldum ya. 60 arttırdı benimkini.
584 Emir benim tabanızım.
Ne bana neden?
1-1 veriyor. Emir pet aldık ya.
Bana dedi.
Wins'imiz harcadığımız için. Ben 25 Wins'liği açacağım artık.
Kaç binsin?
6 2 2 şu an.
Hadi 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 ben
660 674 benimki, seninki 228 değil mi?
bas gaza.
Arkadaşlar herkes uçtu arkadaşlar, biz uçamadık.
Kan uçtu.
Ben 1'e girdim. 1'e girdim bile Emir. 1'e gireli 2.
Arkadaşlar hemen hemen zıpla.
Hop 2'ye de girdim Emir şimdi.
Kaan sen oruçtun herhalde.
Oh. 3'e de girdim galiba.
Arkadaşlar Kaan hayat ne güzel.
3'e şimdi giriyorum.
Aa, hızlan hızlan.
3'e girdim Emir. Ben 25'liği açacağım artık Emir.
Ben 2.
Affetme.
Ben 3 wins'im.
Ben Wins 5 oldum. Emir bence sen de biraz biriktir. Bir tane daha aç artık 25'liği açmaya.
Ben bir tane daha 5.
25'lik bir kafile veriyor çünkü. Bak gözüktü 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 gözüktü.
Ben mi?
Geçti adam. Ben bak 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 bak.
Ya ben. Gördüm gördüm.
Adam geçti benim.
Gördüm. Ben neredeyim?
4 wins oldu ben.
Ben neredeyim ya?
Senin gözüktü.
Neredeyim?
Bak gözüküyor musun? Gözüküyor. 4'ün oradasın. Ne 4'ün soluna bak.
Bakıyorum. Gördüm gördüm. Hayvanım gözüküyor.
Ben Wins 5'e gireceğim galiba. Wins 10'a giremem ama.
Olamaz. Çok az saniyem kaldı. 40 saniye. Hadi Wins 3'e girdim.
Ben Wins 25'e biriktireceğim. Sen? Ben Wins 5'e giriyorum.
Ben 5'e biriktirdim. Ben 5'e bir.
Ben 5'e girdim. Wins 5'e girdim. Wins 9 oldu 7'den. Artık 2 artıyor. Wins 10'a da girersem yuh diyeceğim yani ya.
Hadi az kaldı. Hadi az kaldı. Hadi karakterim.
Bence sen 25'liğe biriktir. Ben 25'liğe biriktireceğim.
Çok çok iyi bıraktırabilirim. Kaan 5 tur. 5 tur biriktirebilirim.
Oh 9 oldu Emir benimki.
Hadi 5. Hadi 5'e gireceğim.
Bir turda 9 oluyorsa oha 9 9 18. Ben 2 tur sonra 25'liği açabiliyorum. Hatta dahasını da açabiliyorum. Ben açmayacağım.
Uy ben bayağı bir hızlanmışım.
Bak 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 uçuyorum ben uçuyorum.
Bak ben de. <laughs> Uçuyorum Polat abi. Baksana Kaan, gördün mü beni?
Ben pet almayacağım. Ben 25'liğe biriktireceğim. Sen Wins'e 5 yaparsan. Aa yapamıyor musun zaten?
Benim hızımı düşürdüler ya. Basın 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 basın.
Uç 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 veriyor bana artık.
Bana 2 2. Hızlı tıklayın, hızlı tıklayın. Ben bayağı bir ben 300.
Ben bir 800 872.
Ben 376. Ben 376. Bastım ben gaza.
Ben de bastım 872. Direkt çıkıyor benimki zaten. O ben 1'e geçtim Emir ben. Daha demin.
Ben de bir geçtim.
2'yi geçiyorum. 2'yi de geçtim.
Ben 5000 oldum.
Ben 2'yi de geçtim. Ben 11 oldum.
Tabii sen o hızla ona kadar güzellersin.
Ya bak gözüküyorum. Emir gözüküyorum bak.
Görüyorum.
Bak sol. Bak Emir ben 3'ü de geçtim. 4'e gidiyorum.
Ben daha yeni
4'e geçip Emir o planlarım 10 Emir. Planlarım 10.
ben 2'yi geçtim daha az önce.
Ben 4'ü geçeceğim. 3'ü geçeli bayağı oldu.
Hadi koş Uter. Ay Uter'i nereden çıkardım ya?
Kesin İstanbul Guys'tan çıkarmıştır arkadaşlar.
Isınmalı. Onun da videosu gelir arkadaşlar. Ya bugün ya da 2 gün sonra. Bilmiyorum. Arkadaşlar Elif'in kanalını izleyen izlesin de bizim kanalımızı da izleyin ya.
Elif ve Tavşancık olan kanalına.
Elif.
Niye ben verdim şimdi? Şimdi gidip izlerler bizim videomuza. Arkadaşlar alttan Bacon'ın yanındayım. Bacon beni geçemez değil mi? Bacon bir K hız bu arada, ben onu geçtim. Bir K 5'e girdim.
Kaan sen ona vermişsin. Sen ona vermişsin.
Ona daha varmadım. Ona girmedim. Onun yanındayım. Sarı bölgeye vardım. Emir şu an kafa kafaya bir mücadele var Bacon'la. Bacon mı sence ben mi? Bacon'ın 1K 600 hızı var. Ama benim 872. Hile mi var sence burada? Bacon beni geçiyor.
Seni geçiyor. Seni geçiyor. Geç.
Geçmedi şu an. Hala geçmedi, görmedim.
Ben 4'e varıyorum.
Geçti. Ha başka birisiymiş o. Bacon geçmedi, başka birisiymiş. Wilson'a girdim Emir ben. 19 Wilson oldu.
Benim 9 wins'im oldu. Aa öldüm ben.
Bas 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 bas. Ben de şimdi öldüm.
Ah öldüm ben.
Çok böyle Emir hızından ben takla atarak ölebildim.
Kaan sence ben sadece 25'e mi biriktireyim? Yoksa
25'e biriktir Emir, 25 1K falan veriyor öyle hatırlıyorum.
arkadaşlar biraz video uzun oluyor sanki.
17 dakika ne oldu?
Efendim.
Arkadaşlar biz kapatalım. Başka bir bölümde Emir'le ikimiz çok kasılmış.
Tamam.
Hatta dünya birincisi saksak. O kadar değil. Bayağı kasılmış bir şekilde gireriz.
Evet arkadaşlar.
Tabii ben oynamayı unutmasam.
Kendinize çok iyi bakın. Cirelim tamam.
Hoşça kalmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Şaka.
Abone ve like atmayı unutmayın ve yorum bildirimler açmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar bay bay. Videodan çıkabilirsiniz. Bay bay. Değil mi? Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Gelin. Kimse geçmedi.
Arkadaşlar şu anda geliştik. Değil mi kardeşim?
Arkadaşlar ben 2.2K'yım. Şu an önündeyim ben ama bir sürü kişi beni geçti tabii her yere çarptığım için.
Evet. Evet arkadaşlar. Ne oluyor?
Ben basamıyorum 2 saattir.
Ben bire bile geçtiğimi fark etmedim.
Wins 38'im ben. Ben 3'e geçtim bile. Arkadaşlar 3'e geçmek falan çok kolay. Yeni başladıysanız çok zor.
<laughs> Bire geçmek biraz çok zor bile.
Yeni başladıysanız 4'e geçtim ben. Sen aynı bölgede miyiz? Bölgede miyiz?
Evet.
Ben de mavi bölgedeyim.
Sen kaç?
He, ben adamların yersiz yanlış görmüşüm. Ben sarı bölgeye girdim bile.
Aa.
Ben sarıdan çıkacağım galiba.
Ben her yere çarpıyorum ya. Ben çarpıyorum sürekli.
Evet, ben de çarpıyorum.
Çarparak bu arada hızımız gidiyor mu?
Ben ona girdim. Arkadaşlar benim en fazla 500'e giriyorum. Bazen oyun bak olunca 1K'ya biraz gidiyorum.
Ben de arkadaşlar en fazla 25'e girdim.
Arkadaşlar bu son turumuz, bayağı kastık.
Evet.
1K'ydı en son. Bir 10 dakika 20 dakika falan kasmışızdır.
Aa.
Arkadaşlar benim winsim 49-50 olacak.
Evet arkadaşlar kan.
Top speed'im 2 nükü Emir'e videoya vıslatalım dedik. Tamam, o yüzden top speed diye basmayı unuttuk.
Arkadaşlar eğer güzel like'lar gelir,
Like gelirse arkadaşlar bu oyunun birincisi falan olmaya çalışırız. Kasmaya çalışırız. <laughs> Birincisi olmayız da kasmaya çalışırız.
belki bir İstanbul'un bir üçüncüsü dördüncüsü oluruz.
He, çok oluruz.
Belki 50.si oluruz ama.
İstanbul kaç şeyden biliyor musun?
Ne? Evet arkadaşlar şu anda
100'e girdim ben. 100'e gireli bayağı oldu.
ben 25 wins.
Ben 500'e gireceğim. 500'den sonra bitiyor.
En fazla bu arada kan kaç pet yapabiliyoruz en fazla?
3. 3 tane Ghost Pack'lim var. Ben şu an açmıyorum. Aynı ulaşır büyük ihtimalle seninle. Ben açmıyorum. 175'likten açacağım.
Ben 50'ye, ben 100'deydim.
Ben gireceğim.
100'deydim.
50'ye giriyorum. 500'e girdim ben. 500'e girdim, sonra kayarak bayağı gittim.
Ben 100'deydim.
Arkadaşlar video bitsin artık bayağı. Biz uzun süredir siz orada bip diye geçiyorsunuz. Biz kaç 20-30 dakikadır burada uğraşıyoruz değil mi Emir?
Evet arkadaşlar.
Biz bu videoda devam etsek 300 dakika falan video olacaktı ya da 40 dakika Emir.
Evet.
Emir biz çıkalım, gel Emir. Emir tek gel yan yana. Yan yana bitirelim. Bunu artık girmeyelim, tamam mı? Hadi gel.
Tamam dur bir dakika.
Emir teke.
Neredesin kanki?
Bir de Emir bir teke. Görüşürüz.
Bye bye.
Sen hala niye tıklamaya devam ediyorsun? Ben 7'ye diyeyim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
X D I I I I I I. Abone ve like atmayı unutmayın. Tamam video bitti. Çıkabilirsiniz, tamam? Çıkabilirsin.
Çık çık git.
Tamam. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Mo.
Hadi bay bay.